Merhabalar canlar. Şimdi sözcükte anlam konusunu sorularıyla pekiştireceğiz. Ama bu konu sonu soruları olacak. Söylemesi garip değil mi? O yüzden böyle çok ağır sorular olmayacak. Konuyu pekiştireceğimiz, böyle hızlı hızlı göreceğimiz, böyle hatta genel tekrar yapacağımız sorular olacak. Haydi gel bakalım sorularımıza bakıyoruz. İlk sorumuz, aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili kelime gerçek anlamıyla kullanılmıştır? Gerçek anlam neydi? Sözcüğün akla gelen ilk anlamı. Bu boş sözlerle bizi kandıramazsın. Yani burada sözün içinin boş olması, dolu olması, yarım olması gibi bir durum var mı? Yok. Eledik. Gerçek anlam değil. Para kazanınca burnun büyüdü iyice. Burada burun gerçek anlamda Pinokyo gibi büyüyor mu ya da uzuyor mu? Hayır, değil. Dostun kara günde belli olduğunu öğrendik. Burada da kara gün derken gerçekten günün renginden mi söz ediyor? Hayır. Kapının kolu yerinden çıktı. Bakın çok basit. Gerçekten burada temel anlamda aklımıza gelen ilk anlamın ilk anlamında kullanıldı. Devam ettik. Altı çizili kelimelerden hangisi mecaz anlamlıdır? Baktık, kardeşin bugün çok durgundu. Durgun. Burada şimdi gerçekten bir şeyin durgun olmasını düşünürsek ne anlarız? Böyle durması. Peki kardeşi durgunsa şöyle mi? Böyle duruyor. Bunu mu kastediyor yoksa keyifsiz, moralsiz öyle bir durumu var değil mi? O zaman böyle bir he, bu gerçek anlamda değil, mecaz mı diye bekletelim. Baktık diğerine, bu vakitte dışarı mı çıkılır? Burada vakit derken, zaman derken, saat derken gerçekten onu kastediyor değil mi? Gerçek anlam olarak alalım. Hatta şöyle stratejiler kullanabilirsiniz. O elediğimiz, yani gerçek anlamlı olan kısmı şıklarda kaldırdık. Çok dalgın olduğun yüzünden belliydi. Yani böyle bir yere dalmak mı var burada? Hayır. Gerçek anlamında değil, mecaz anlamında kullanılmış. Bunu aldık. Yani şöyle yapalım. Mecaz karışmasın. Diğerine de tik attık çünkü. Bu da mecaz. Bir şey yapamayız, vakit çok geç. Geç sözcüğünü düşündüğünde saatin ileride olması gerçekten de o anlamıyla kullanılmış. O zaman mecaz olan bir ve üç Bursa. Bu kadar. Geçtik.
Keskin sözcüğünün mecaz anlamda olmadığı durumu bize soruyor. Bir bakalım, demek ki üç tanesinde mecaz anlam. Haziran'ın keskin sıcakları başladı. Yani öyle bir sıcak ki tenini mi kesiyor? Hayır. Bakın mecaz anlamda kullanılmış. Hemen şöyle geldim geri. M yazalım üzerine mecaz olduğunu gösterelim. Çok keskin konuşarak ortamı gerdi. Anlayabiliyorsunuz değil mi? Mecaz. Keskin bir bıçak. Net cevap. Hiç diğerine bu kadar netse bakmana bile gerek yok. Netse bakmana gerek yok. Yoksa bakacağız. Keskin koku diyor zaten burada da gerçek anlamda e, kullanılmadığını görüyoruz. Yani mecaz anlamda kullanıldığını görüyoruz. C seçeneğinde gerçek anlamda kullanılmış, mecaz değil. Devam ettik. Yan anlamlı kelime. Yan anlam neydi? Gerçek değil, mecaz da değil, ikisinin ortasında gerçeğe yakın ama biraz uzaklaşmış benzerlik ilgisi var. Bakalım. Her konuşmasında ağız değiştiriyor. Burada ağız değiştirmek mecaz anlam olarak almamız lazım. Çünkü gerçek anlamından bayağı uzaklaşmış, daha böyle soyut bir durumu bize gösteriyor. Ayakkabısının burnu çok aşınmış. Evet, ben size daha önce burun sözcüğünden söz etmiştim. Genelde vücudumu, vücudumuzdaki bölümler yan anlam olarak kullanılır. Burun biraz önde ya. Ayakkabının o öndeki uç kısmına da o yüzden o benzerlik ilgisinden dolayı burun deniyor. Cevabımız Bursa oldu, geçtik. Net çünkü. Terim anlamlı bir kelime arayacağız. Son izlediğimiz film çok korkunçtu. Yani çok daha net böyle bir alandan sözcük arıyorum. Soruyu çözüp cevabını okudu. Soru yeterli değil. Bir alan lazım bize. Bu hafta hücreleri işledik. Alın size bir dersten terim, biyoloji, fen, artık ne dersen. Aldık terim olarak geçtik. Cevabımız Ceyhan. Demek sözcüğü aşağıdaki cümlelerde kaç değişik anlamda kullanılmıştır? Bir bakalım şimdi. Kar kış demedi. Yani burada şunu söylemiyor değil mi? Kar, kış, bunu ağzıyla söylemedi gibi bir şey değil. Yani kar da olsa kış da olsa devam etti. Devam etmek olarak alalım bunu. Devam. Ağladığına göre bir bildiği var demek. Burada da demek ne anlamda kullanılmış? Demek ki, he, öyle demek ki gibi bir anlam vermiş. Bütün bunlara ne dersin şimdi? Yani sen ne söylersin? Yorumun ne olur? Yine farklı bakın.
Yorum. Yorumun ne olur? Bütün bunlara ne dersin? Yorum olarak aldık. Sıfat fiillere ortaç denir. Bakın şu ikisi birbirine benziyor ama şöyle bir durum var. Sıfat fiillere ortaç denir. Bunun adı budur. Böyle ifade edilir. Yukarıda ise denir derken senin yorumun ne olur şeklinde kullanılmıştı. İki denir birbiriyle aynı değil. Sıfat fiillere ortaç yorumu yapılır gibi bir durum zorlama olur. O yüzden bu şu sondaki kısım baya baya demek fiilinin en temel hali. O yüzden dört farklı şekilde demek kullanılmış, zorlayabilecek, kafa karıştırabilecek bir soru. Ama gördüğünüz gibi hepsinin nasıl daha farklı anlamda kullanıldığını gösterdik. Hangisinde sırasıyla anlam çeşitleri verilmiş diye bir soru var ağız sözcüğü için. Bir bakalım, bakalım. Karadeniz ağzıyla konuşması etkileyiciydi. Şimdi burada Karadeniz ağzı derken önce şöyle davranın. Stratejik gidin. Gerçek anlamda ağızdan söz etmediğini anlıyoruz değil mi? O zaman ya mecaz olacak ya yan. Gerçek anlamı sil ama tabii burada şıklar da var. Onu görünce orayı söylemediğimi fark ettim. Bir de terim anlamımız vardı bizim. O da şu: belirli alanlarla, belirli derslerle, belirli konularla alakalı sözcükler terimdir. Şimdi ağız ne alaka diye düşünebilirsiniz ama edebiyatta bir terimdir. Şive, ağız, jargon, argo, böyle şeyler var. Terim olarak da bunu düşünebiliriz. Diğerlerine bakalım, iyice şöyle bir e, netleştirelim. Böyle normal soruyu nasıl çözüp yoluna, e, doğru yoluna ulaşabiliriz mantığıyla sesli düşünerek gidiyoruz. Söylemiştim bunu. E, bu ne dedik buraya? Aslında terim de hani mecaz mı terim mi diye şöyle bir bekletiyoruz. Çayı sıcak içince ağzını yaktı. Burada gerçekten ağzı yakmak. Gerçek anlam. O zaman ikincisinin gerçek olmadıklarını ele. Gördüğünüz gibi dediğim gibi zaten terim kaldı burada. Üçüncüye baktık. Olayın nasıl olduğunu ağzından zor kaptık. Ağzından böyle bir şeyi alıyorlar mı sözcükleri? Hayır, mecaz anlam bakın. Mecaz dedik. Mağaranın ağzı taşlarla kapanmış. Peki buna niye yan anlam diyoruz? Mağaranın ağzı. Ağız, insan ağzını düşündüğünde giriş çıkış yeri değil mi? İşte mağaranın o girme çıkma bölümüne ağız denmesi bu sebeple. Ağzı andırır çünkü benzerlik ilgisi vardır. Burası mecazdı, burası da yan. Yani ne oldu? Terim, gerçek, mecaz, yan. Cevabımız Bursa.
Devam ettik. Sürmek kelimesi aşağıdakilerin hangisinde dertlerin daha ne kadar böyle devam eder bilmiyorum. Buraya devam eder şeklinde düşünelim. Yani sürmeyi biz hemen şöyle geldim. Devam etmek bir şeyin sürmesi olarak bulmaya çalışacağız. Bakalım bu yağmurlar ne kadar sürer, ne kadar devam eder bilinmez. İşte çok net bir şekilde devam etmek sözcüğünü de aynı şurada verdiği şekliyle kullanalım. Devam eder bilmiyorum. Bu yağmurlar ne kadar devam eder bilinmez. Birbirinin aynısı. Fark yok. O zaman cevabımız Adana dedik ve geçtik. Çok net cevaplarda geç. Zıt anlamlı kelimeler kullanılmıştır diye bir sorumuz var. Şimdi burada A seçeneğinde gelip gelmemekte kararsız diyor. Tuzağa düşme. Buraya bak. Sakın. Çünkü gelmek ve gelmemek zıt değil, olumsuz. Bunu söylemiştik. Unutma. Cevap A değil. Ağlarım hatıra geldikçe gülüştüklerimiz. Al sana ağlamak ve gülmek. Zıt. Cevabımız net şekilde Bursa. Soruları ben cevaplamadan durdurup cevap veriyorsun değil mi? Haydi bakalım diğerini görelim. Altı çizili kelimelerden hangisinin eş anlamlısı yoktur? Öğretmenimiz yine çok ödev verdi. Öğretmen yerine muallim gibi bir eş anlamlı sözcük vardır, kabul edebiliriz. Bizim okul yarışmada birinci oldu. Okul yerine mektep eş anlamlı sözcüğünü kullanabiliriz. Koşul cümlesine örnek bulamadım. Koşulun eş anlamlısı şarttır. Bu da var. Yeni aldığı kitabı hemen okudu. Kitap sözcüğünü karşılayan, aynı anlamı veren başka bir sözcüğümüz var mı? Defter deme, çok alakasız. İkisi farklı şeyler. Bir sözcük söyleyeceksin, kitap demeden ben onun kitap olduğunu anlayacağım. Yok. Yaşlı ihtiyar gibi. Eş anlamlı. Cevabımız Denizli oldu. Zaten diğerlerinin eş anlamlılarını gösterdim. Haydi bakalım. Eş sesli kelime kullanılmamıştır. Fazlalıkları az önce çöpe attı. Burada at sözcüğü bir hayvan olabilir, atmak olabilir, eş sesli. Sınava yaklaşık bin kişi katıldı.
Bin, binmek olabilir. Sayı olarak bin var zaten cümlede, eş sesli. Bize bir yol gösteren olsa, yol. Ne var yolda? Yolmak olan yol olabilir. Bir de hani bir şey böyle asılmak, yolmak. Bir de gidilen o güzergah, yol dediğimiz yer olabilir. Eş sesli. Yaralıları, yara, yaralı yok burada. Sedye yok. Taşımak, taşımakta da tek bir anlam var. Farklı anlama gelecek, birbirinden bayağı farklı iki anlamı verecek bir taşımak yok burada. Taşmak, taşımak bunlar birbiriyle ilişkili. Diğerlerinde bakın çok net gördünüz nasıl çok farklı anlamlarda kullanıldığını ama burada öyle bir durum yok. Bu yüzden cevabımız Denizli seçeneği. Soruları çok kasmayacaksın. Yapıştır. Haydi bakalım hangisinde soyut anlamlı bir kelime kullanılmıştır? Soyut neydi? Beş duyu organımızdan herhangi biriyle, biriyle bile algılayamadığın sözcükler. Kırmızı ışıkta geçtiği için ceza yedi. Şimdi burada cezayı belki düşünecek olabilirsin ama ceza yazılmış elinde olan bir şey olabilir. Haydi diyelim şöyle bir beklettin. Çok net bir soyut arayacağız. Bugünkü derste güveni işledik dediğimi gördünüz değil mi? Soruda bazen okuduğunuz bir şık ha diye sizi düşündürebilir. Ama korkmayın, devam edin. Çok net bir soyutluk görüyoruz burada. Güven. Dahası olamaz. Zaten yukarıda da dedim ya, ceza artık yazılmış, elinde olan bir şey olarak kullanılıyor gibi burada. O yüzden somut olarak aldık. Fakat güven çok net bir şekilde soyut. Ceza somuttu. Cevaba ne diyoruz o zaman? Ee, Bursa. Tabii şurada da mesela aynı şekilde rahmet var. Ama orada yağmuru kastediyor. Somut. Devam ettik. Haydi bakalım. Yukarıdaki numaralandırılmış kelime gruplarından hangisinde kelimelerin tamamı soyuttur? Cümle içinde kullanılmadığı için biz temel o ilk anlamlarını düşünelim. Birincisinde evi gördün, tahtayı gördün, ele. İkincisinde özlem, hasret, iyi gidiyordun da hava, su, bunlar somut, ele. Diğerinde iyilik, mutluluk, korku, hüzün, hepsi duygular neredeyse soyut. Cevabımız üç numara. Şurası. Diğerine de baktığında zaten insan sözcüğünün bir somutluk taşıdığını görecektin.
Terim anlamlı kelime kullanılmamıştır. Olumsuz yargılara dikkat. Garipçiler şiirde kafiyeyi reddeder. Burada kafiye edebiyat terimidir. Geçtin. Herkese birer, birer okuma kitabı verdik. Şimdi yani burada okuma kitabı kafa karıştırabilir. Neyin terimi diye düşünebilirsin. Çünkü hangi alanla ilgili bir okuma kitabı? Hadi diyelim beklettin. Diğerlerindeki terimlere bir bakalım. Bu yörede geniş platolar var. Plato coğrafyayla alakalı. Dağ, ova, plato gibi bir durum var terim. Haftaya fiilimsiler konusunu işleyeceğiz. Fiilimsiler biliyorsunuz bizim ders, derslerimizin, Türkçenin de konularından biri, dil bilgisinin. E terim, tamam. Cevabımız gördüğünüz gibi Bursa. Bursa'da çok özel olarak bir alana indirgeyemiyorsun. Genel kaçıyor. Terimde belirli alanların belirli sözcükleri olmalı diye söylemiştik. Cevabı da Bursa dedik. Haydi devam ettik. Hangisi nicel anlamlıdır? Nicel neydi? Nice senelere, nicedeki, niceldeki cetvelden, C'den de hatırlıyordun. Sayılabilir, ölçülebilir sözcükler, kavramlar. Güzel elbise niteliktir. Zor soru niteliktir. Kaliteli insan niteliktir. Ölçemezsin bunları. Keşke ölçebilsek, değil mi? Ama binlerce kişi dediğinde sayılabilir bir durum var. Bu da cevabımızı Ceyhan yaptı. Haydi devam ettik. Hangisi dolaylamaya örnek olamaz? O zaman şunlara hemen bir bakalım. Yeşil Bursa demiş. Yeşil Bursa neyin yerine kullanılmış? Zaten burada Bursa demiş. Bursa'nın yeşil olduğunu, ormanlık alanlarını, çok yeşile bürünmüş bir şehir olduğunu söylüyor. Bakın dursun, diğerlerini çok rahat göreceksiniz. Yavru vatan Kıbrıs için kullanılan bir dolaylamadır. Kara elmas söylemiştim zaten, kömür için. Bacasız sanayi turizm için kullanılan e, dolaylamalar. Fakat Yeşil Bursa zaten Bursa diyor burada. O yüzden dolaylama yok. Bursa'nın yeşil olduğunu söylüyor. Bu kadar. Cevabı A seçeneği dedik. Ve devam ettik. Hangisinde ad aktarması, yani diğer adıyla mecazi mürsel yok. Hemen geri geldim. Yoktur. Bakalım. Şöyle olumsuzu gösterecektim size. Bu hafta <clears throat> affedersiniz. Bu hafta Mehmet Akif'i okudum. Burada Mehmet Akif derken hatta ad aktarması konusunda da vermiştim böyle bir örnek. Mehmet Akif'in kitaplarından, şiirlerinden söz ediyor ad aktarması. Bu örneği de vermiştim. Sobayı yak da ısınalım. Sobanın içindeki yakacak odun, kömür. Ad aktarması.
Ankara bu olaya tepki gösterdi. Ankara şehri mi tepki gösteriyor? Hayır. Ankara derken burada Ankara halkı da kastediliyor olabilir. E, siyasi olarak meclis, hükümet bunlar da e, ifade ediliyor, kastediliyor olabilir. Dolayısıyla mecazi mürsel, ad aktarması. Genel bir şey söyleyip onun içindekini kastetti çünkü. Deprem Japonya'da etkili oldu. Gerçekten burada Japonya şehrini bize ifade ediyor. Japonya'nın içindeki insanları falan değil. Bayağı ülke olarak Japonya'da etkili olmuş. Dolayısıyla şurada ad aktarması yok. Cevabımız Denizli seçeneği. Hangisinde dolaylama yapılmıştır? Bir bakalım. Yemyeşil dağlardan geçerek geldik. Yemyeşili pekiştirme sözcük olarak görüyoruz orada. Ama sanki e, burada dolaylama göremiyoruz. Bakalım net bir şey arayacağız. Bir beyaz gemiydi onları ayıran. Balıkçı derya kuzusu bunlar diyordu. Bakın net olarak hemen geldim. Gördük değil mi? Derya kuzusu. Bu balık için, hamsi için, genelde balıkları da kapsar aslında ama hamsi için daha çok kullanılır. Hiç önemli değil. Dolaylama olduğunu bilmen yeterli. Balık demiyor, derya kuzusu diyor. Bakın daha e, güzel ifade etmiş oluyor. Daha böyle albenisi oluyor. Cevabımız Ceyhan seçeneği oldu. Yapıştır geç. Bütün köy şehidin ardından ağladı. Cümlesindeki altı çizili kelimede olan anlam olayı hangisinde vardır? Burada hangi anlam olayı olduğunu bir bulalım ondan sonra. Bütün köy şehidin arkasından ağladı derken aslında ağlayan köyün içindeki insanlar, köy halkı. O zaman ad aktarması, mecazi mürsel var. Bakalım hangi seçeneğimizde ad aktarması var? Bugün okula biraz geç kaldım. Yok gibi biz net bir şekilde göreceğiz. Takım şampiyon olunca şehir uyumadı. Mesela şehir neresi olsun? İzmir, Adana. Burada uyumayan şehir mi yoksa şehrin içindeki o takımı destekleyen taraftarlar mı? Tabii ki de nedir? Taraftar. O zaman burada işte bir mecazi mürsel ad aktarması var. Cevabımız Bursa. Diğerlerine de zaten baktığınızda bir ad aktarması, böyle bir durum olmadığını göreceksiniz.
Haydi devam ettik. Hangisinde bir ikileme kullanılmıştır? Çok rahat, çok basit bir sorumuz. Pekiştirme ile karıştırma yeter. Uzun kış gecelerinde masal dinlerdik. Geç, ikileme göremiyoruz. Bu karda bata çıka, batmak çıkmak, iki zıt anlamlı sözcüğü ikileme yapmış. Bakın. Şurayı elemiştik. Şunu aldık. Okul servisi yolda arızalandı. Geç. Haftanın ilk günü çok stresliydi. Geç. Cevabımız Bursa. Net bir şekilde. Haydi sonrakine bakalım. İkilemenin farklı yolla yapılmasını istiyor bizden. Deneyeceğiz şimdi beraber. Köyden ayrılalı. İkilememizi gördünüz değil mi? Aşağı yukarı. Zıt sözcükler ikileme yapmış burada. Büyük küçük demeden herkesle selamlaştı. Büyük küçük ne var? Yine zıt iki sözcükle ikileme yapılmış. Gece gündüz demeden hep çalıştı derken zıt ama doğru dürüst zıt değil bakın. Üç tanesinde zıtlık, Ceyhan'da böyle birbiriyle yakın anlamlı iki sözcükten bir e, ikileme yapılmış. Farklı olduğu için cevabımız Ceyhan oldu. Yansıma sözcük arayacağız. Dikkat, önemli bir soru. Neden önemli? Şimdi şıklarda bunun önemini göreceksin. Evin içi pırıl pırıl olmuş. Ben şöyle olabilecekleri bir altını çizerek göstereyim. Evin içi pırıl pırıl olmuş. Pırıl pırıl sözcüğünden daha önce söz etmiştim. Bir ses mi var? Yok. Yansımada sesi aktarmam gerekiyor. Geç. Bunu eledik. Yağ tenekesi sızıntı. Yağ tenekesinde sızıntı vardı. O akmayı, sızmayı anlatıyor. Sızmak diye bir fiil var. Peki bir sesi mi taklit etme var burada? Sız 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 sız. Hayır, öyle bir şey yok. O zaman burada yansıma yok. Geçti. Arı vızıltısı, vız dediğinde zaten o arıdır, sinektir, vız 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 sesleri gelir. Arı vızıldamasından cevabımız Ceyhan seçeneği oluyor. Şöyle işaretlemiş de olalım. Akıntıda zaten e, bir sesi taklit etme durumu olmadığında net şekilde görüyoruz. Haydi devam ettik. Deva Bu son sorumuzdu. Devam edemiyoruz ne yazık ki. E, konumuzla alakalı konu sonu sorularımıza bakmış olduk. Biz böyle hızımızı alamayıp devam ediyorduk ama konu sonundaki sorularımızı burada noktalamış oluyoruz. Dediğim gibi asıl böyle konuyu iyi anlamak için sorularımızdı bunlar. Hemen peşine bir de ayrıca daha böyle nitelikli, zorlayıcı, e, kafa karıştırıcı soruları da sizinle beraber çözüyor olacağız. O halde hepinize iyi günler, iyi akşamlar. Ne zaman dinliyorsanız o zaman O zamanın zaman dilimini iletiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.